Ya of, yine yalnız kaldım ya. Ben şu Galatasaray'la Beşiktaş'ı arayayım.
Alo, ne oldu?
Ya biraz gelsene, ben çok sıkılıyorum ya.
Tamam geliyorum, bekle.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
O zamana kadar ben de biraz top oynayayım. Yeyi Moussa Sow gol attı. Lan kapı çalıyor. Selamun aleyküm. Aleyküm. Aleyküm selam. Geçin oturun, ayakta kalmayın. İşler nasıl Fenerbahçe? Sadece bizi aradın, hiç sesin çıkmıyor. Ya Fred falan sakat, Trabzon'a bile kaybettik ya. Stoperler falan yok, Livakovic hiç tutamıyor. Tutamaz tabi, ha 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 ha. Ne diyorsun lan? 5 like'da devam edecek.